Merhabalar. Filmimizin adı İlkbahar, Yaz, Sonbahar, Kış ve İlkbahar'dır. Filmin ana temasında insan ömrünün her evresi mevsimlerle ilişkilendirilmektedir. Filmin yönetmeninden bahsedecek olursak, Kim Ki-duk 20 Aralık 1960'ta doğmuştur. Güney Kore asıllıdır. Kim Ki-duk'un film kariyeri diğer yönetmenlerinkinden biraz farklıdır. Hiçbir zaman sinema eğitimi almamış ve hiçbir zaman başka bir yönetmenin asistanlığını yapmamıştır. 11 Aralık 2020'de Covid-19 nedeniyle Letonya'da hayatını kaybetmiştir. Dağların ardında kalan, kimsenin olmadığı bir vadinin ortasında Budist tapınağında geçen filmin olay örgüsü öz, nefs, dürtüler, benlik ve maneviyat üzerine kurulmuştur. Bir kesiş ve onun öğrencisi filmde ana karakterdir. Aralarındaki ilişki ve dört mevsimin ayrı ayrı ele alınması insan hayatının farklı evrelerine atıfta bulunmuştur. İnsana ilişkin unsurlar filmin kurgusal yapısında mevsim geçişleri gibi döngüsel hale gelmiştir. Filmin geçtiği mekandan söz edilecekse, dışarıda ve içeride duvarları olmayan sembolik kapıları olan doğanın ritmine ayak uydurmaya çalışan bir tapınaktır. İlk döngü, yani ilkbahar, doğuşu, keşfetmeyi, öğrenmeyi ve tanımayı ifade etmektedir. Bu süreçte bahar, karakter olarak çocukluk evresiyle ilişkilendirilmektedir. Burada dikkat çeken bir husus da şiddetin bilinçsizlikten kaynaklı çocukluk dönemiyle ilişkilendirilmesidir. Öğrencinin hayvanlara işkence etmesi bu durumun temsili niteliğindedir. Ancak kesişin bunu fark ederek bunun yanlış bir şey olduğunu öğrencinin kendisine de uygulayarak göstermesi dikkat çeken noktadır. Şiddetin bilinçli boyutuna öğrencinin yetişkinlik döneminde rastlarız. Şiddetin insanın varoluşunda yer almasının altı çizilmektedir. Yaz evresinde ise çocukluktan gençliğe geçiş evresi anlatılmaktadır. Vadiye gelen ruhsal problemleri olan bir kız ve öğrencinin arasında geçen münasebet yaz evresinin konusunu oluşturmaktadır. Daha çok dürtüler ön plana çıkmıştır. Bağlanma, aşk, cinsellik ve öfke gibi temalar üzerinde durulmuştur. Kızın iyileşme sürecinde ona destek olmaya çalışan öğrenci kıza karşı duygusal bağ kurmaya çalışmıştır. Sahiplenme duygusuna atıfta bulunulmuştur. Kesişin öğrencisine sahiplenme duygusu öldürme isteğini doğurur sözü yaz temasının en dikkat çeken unsurudur.
Kesişin olaylar karşısında kızı tapınaktan göndermesinin ardından öğrencinin öfkesine yenik düşüp tapınağı terk etmesi sonbahar döngüsüne geçişi yansıtmaktadır. Sonbahara konu alan ölüm, öğrencinin kızı öldürmesinin ardından kaçarak tekrar tapınağa gelmesi olarak örgüsel halde filmde işlenmiştir. Ruhunun temizlenmesi için kesişin öğrenci için uyguladığı yöntemler filmde saflığın, dürüstlüğün, iyiliğin ve merhametin temsilcisi niteliğindedir. Ruhu arınan öğrencinin teslim olması ve kesişin adada yalnız kalmasının ardından kesişin yanarak intihar etmesi sonbahar döngüsünü kapatmaktadır. İnsan ile doğa ilişkisini konu alan film, kış döngüsünde kendini arındırmayı, yeniden başlamayı, değişime ayak uydurmayı ve küllerinden yeniden doğmayı esas almaktadır. Artık olgun yaşlara gelen öğrenci hayatına yalnız devam ederken yanına bırakılan bebekle hayatın bir anlam taşıdığına inanmaktadır. Tıpkı ustasının ona öğrettiği gibi çocuğa bireysel değerler katmaktadır. Burada dikkat çeken nokta çocuğun da tıpkı kendisi gibi saf ve masum yaşlardayken zarar verme isteğidir. Çocuk da tıpkı onun gibi hayvanlara zarar vermekteydi. Buradan çıkarılan ders izleyici olarak bizler de insan yaratılışında zarar verme güdüsünün olduğudur. Son bölüm olan ve bahar bölümünde insanın doğumdan ölümüne kadar yaşadığı bütünselliği anlatmaya çalışılmaktadır. Özellikle sonbaharda tapınaktan ayrılan öğrencinin başına türlü olaylar gelmesi ve insani kötü duyguların içerisine düşmesi bize insanın doğadan kopuşu ile kendi köklerinden de kopmasını vurgulamaktadır. İnsanın doğumundan ölümüne kadar yaşadığı tüm süreçleri mevsimler ve doğanın döngüsü çerçevesinde anlatılmaya çalışılmıştır. Teşekkür ederim.